Ben bilmem ayrılma, severken sevdirmeni, elleri kınalı. Buyurun efendim, yamacımıza bir salata ton balıklı, aynı zamanda sandviçimiz. Buyurun. Ne oldu kız? Beğenmedin galiba menümüzü.
Ya yok Kopil de bugün hiç tekmelemedi. Ona canım sıkkın.
Tekmelemedi mi? Olur, uyuyordur çocukcağız.
Bilmiyorum ki.
Durumlar nedir? Yoksa Yamaç Bey hesaba itiraz mı ediyor?
Sedat, bugün oğlan hiç tekmelemedi.
Ne güzel işte hayatım. Demek ki oğlumuz anneye tekme atılmasının çok ayıp bir şey olduğunu öğrenmiş olmuş erkenden. <laughs>
Şaka yapmıyorum ben. Korkuyorum.
Ya hayatım saçmalama, öyle hemen panik yapma ya. Çocuk uyuyordur. Öyle her dakika tekmelemez ki.
Ben de uyuyordur dedim ama.
Ya bugün hiç tekmelemedi diyorum. İçimde kötü bir his var. Hadi gel gidelim doktorumuza.
Gidelim hayatım gidelim. Hem de hiç vakit kaybetmeden. Kardeşim idare eder değil mi?
Tabii tabii, fırlayın siz, fırlayın hadi. Hadi. Yavaş. Sen yalnız para al kasadan, ha, parası gidilmez.
Sağ ol kardeşim.
Sen de boş boş da panik yapma be. Benim yeğenim espritüeldir, şaka yapıyordur bize.
Ya tabii hayatım ya. Öyle korkulacak bir şey olmadığına eminim. Ama senin için rahatlasın hayatım. Hadi gidelim bakalım. Ben tutarım, ben tutarım. Devam et.
Hadi dikkat edin. Bunları da artık başka müşteri yaparız.